Merhaba arkadaşlar. Türkçe atasözleri ile ilgili videoya devam ediyorum. Çabalama ile çarık yırtılır. Olmayacak işi zorla yapmaya çalışan zarara uğrar. Çabalama ile çarık yırtılır. Çalma elin kapısını, çalarlar kapını. Kimseye kötülük yapma. Yoksa yaptığın kötülüğü onlar da sana yaparlar. Çalıda gül bitmez, cahile söz yetmez. Güzelliklerin simgesi olan gülün çalıda yaşaması düşünülemez. Aynı şekilde cahil kişiye de sözün doğrusunu anlatmak mümkün değildir. Cahil olduğu için kendi bildiklerinin dışında da doğruların bulunduğunu kabul etmesi mümkün değildir. <clears throat> Çanakta balın olsun, Yemen'den arı gelir. Güzel malı olan kimse müşteri bulma kaygısı çekmez. Reklam yapmasa bile en uzak yerden isteklileri çıkar. Çanağa ne doğrarsan karşına o çıkar. Kişi kendisi için önceden ne gibi hazırlıklar yapmışsa ileride onun veriminden yararlanır. <clears throat> Çarık çarıkla, sarık sarıkla. Kişi kendi düzeyindeki kimselerle arkadaş olur. Çarık çarıkla, sarık sarıkla. Çekişmeden pekişilmez. Karşılıklı düşünceler tartışılmadan sağlam bir anlaşma ve uzlanma, uzlaşmaya varılamaz. Çiftçinin karnını yarmışlar, kırk tane gelecek yıl çıkmış. Çiftçinin ürünü her yıl bir afete uğrar. O da hep gelecek yıla umut bağlar. Durum böylece sürüp gider. Çengi ölüsü çalgı ile kalkar. Zevk ve sefa içinde ömür sürmüş olan kimse en sıkıntılı günlerde bile eğlenceden geri kalmaz.
Çingene ciğer pişirir, yemeden karın şişirir. Cimri para harcamaktan o kadar korkar ki pişirdiği yemek bitmesin diye yemeden doyduğunu söyler. Çirkefe taş atma, üstüne sıçrar. Kötülük yapmak için fırsat arayan kişilerle çatışma. Zararlı çıkar, kirlenirsin. Çiğnemeden yutulmaz. Çalışmadan yaşamak olmaz. En kolay iş dahi emek harcamayı gerektirir. Ağza kadar gelen nimetten yararlanmak için bile çiğnemek gibi bir çalışma ister. Çobansız koyunu kurt kapar. Koruyucusu, yöneticisi bulunmayan kişiyi ve toplumu düşman ezer. Çobanın gönlü olursa tekeden yağ çıkarır. Kendisinden iş bitecek kişi isterse olmayacak gibi görünen şeylere çıkar yol bulur. Çocuğa iş buyuran ardınca kendi gider. Çocuk kendisine ısmarlanan işi beceremez. Onun için arkasından işi buyuranın da gitmesi gerekir. Çok el ya yağmaya ya da yolmaya. Çok kimsenin katıl <clears throat> Çok el ya yağmaya ya yolmaya. Çok kimsenin katılmasıyla iki iş başarılır. Yağma, yolma, orakla değil, sapları çekip kökünden çıkarma yoluyla ekim biçme. Çok kimsenin katılmasıyla iki iş iyi başarılır. Yağma, yolma. Çok gezen çok bilir. Çok gezen kişi gezdiği yerlerde değişik şeyler görür, öğrenir. Eskiden bildiklerinin üstüne yeni bilgiler ekler. Çabuk kırılır çıt der, kütük, ha, çubuk kırılır. Çubuk kırılır çıt der, kütük kırılır küt der. Küçük çapta iş yapanların uğrayacağı zarar küçük, büyük çapta iş yapanların uğrayacağı zarar büyük olur. Ancak zararın ağırlığı iki durumda da eşittir.
Çıngıraklı deve kaybolmaz. Nerede olsa varlığını gösteren kişi unutulmaz. Çıkacak kan damarda durmaz. Bir şeyi yitirmek kaderde varsa buna engel olunamaz. Çul içinde aslan yatar. Bir kimsenin değeri kılık kıyafeti ile değil, kişiliğindeki cevherle ölçülür. Türkçe atasözleri ile ilgili videoyu devam ettim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.